Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, burada bugün sizlerle BİM'in getirdiği ilk sözcük, bebeğimin zeka kartları, flash kartları göstermek istiyorum. Yağmur bayağı bir dağıttı ve acayip derecede heyecanlandı ilk geldiği zaman. Şöyle birçok kart var içerisinde. İlk yüz sözcük diye, yani yüz tane kadar kart var. Böyle açtığım zaman şuna çok şaşırdım. Hem ad, yani İngilizcesi var hem Türkçesi var. Ben bu markanın, diytoy'un daha önce birçok flash kartlarını aldım bu şekilde. Hiçbirinde böyle İngilizce yazmıyordu yani, ya da bana denk gelmedi. Mesela ilk elli hayvanım diye bir e, yine bu şekilde bir şeyini almıştım. Mesela onun kartları bu şekilde. Şöyle bakayım, hani bir, bir tık daha kaliteli gibi bu aslında. Hani resmi falan çok daha canlı. Zaten hani gerçek e, hayvan resimlerinden alınmıştır doğada falan filan bir şeyler yazıyordu kapağın üzerinde. Ama çok güzel, çok ilgisini çekti, bayıldı. Yani biz zaten normalde e, hani açılış şeklinde yapacaktım ben, böyle jelatiniyle falan gelmişti ama bekleyemedik. O kadar heyecanlandı ki şu an yine dikkati dağıldı, başka tarafa gitti tabii. E, ileride de yine İngilizcelerini söyleyerek devam ederiz. Güzel bence. Fiyatı da çok uygun. Ben o elli hayvanlıyı elli lira civarında bir şey almıştım. Bu şu an BİM'de yirmi beş lira. Bence bulursanız kaçırmayın, alın. Hayvanlı olanları falan da vardı. Ee, ama bizde var diye almadım. Bizde bebek için olanları falan da var. İşte o kitapları da var. O şekilde iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.